Bu intibak yasası yapılırsa, alt tabandaki maaş alan insanlarımız biraz daha refah içerisinde hayatlarını, yaşamlarını idame etmiş olurlar. İnşallah en kısa sürede, seçim öncesi devletimiz bu konuda güzel bir açıklama yaparak iki bin sonrası emeklilerimizi mutlu edecek bir haberi bize verirler. Emeklilerin promosyon alabilmek için saatlerce banka kuyruklarında beklediğini, o bankadan bu bankaya koşturmak zorunda kaldıklarını da ifade eden Vedat Gür, konuşmasını şöyle sürdürdü: Türkiye gündemindeki konulardan biri şu anda emeklilerin promosyon olayı. Emekliler bildiğiniz gibi yıllardan beri herkes kendi bankasına odaklanmış. O bankalardan hem maaşını alıyor hem de bu son zamanlarda bir promosyon olayı var, promosyonlarını alıyorlardı. Nitekim son bir yıl içerisinde devlet bankaları Ziraat Bankası, Halk Bankası ve Vakıflar Bankası kendi müşterilerine yedi bin lira diretince diğer özel bankaların da bu rakamı yedi bin beş yüz sekiz bin liraya çıkarttıktan sonra bu devlet bankalarından bu müşterilerin bu bankalara taşımacılık yaptığını, ama bu olayın biz de emekleri temsil ettiğimiz için bu olayın bizler adına üzücü bir olay olduğuna inanıyoruz yönetim olarak.